Alo? Mahmut? Mahmut, orada mısın?
Seni dinliyorum.
Şaşırdın değil mi? Annem dediğim kadın benim patronum. Onun odasından açıyorum şimdi. Bu açıklamadan sonra karar verme hakkı sana ait. Gelmeye karar verirsen bekliyorum. 27 numaralı ev. Gelirsen kapıda olacağım.
Ha, tamam abicim. Bu şiirim hepsinden daha etkili.
Genel ev ne tarafta?
Adı... Ha? Ha?
Genel ev ne tarafta dedim.
Sağdan ilk sokaktan yürü, şehir çıkışına geleceksin. Sağda demir kapıyı görürsün.
Bol bol şiir yazarsın bununla. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
27 numara ne tarafta?
Şurada, ileride arka tarafta.
Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Girsene.
Otursana. Hı.
Peki. Bu ne güzel masa.
Buraya geldiğin duyulursa senin için hiç de hoş olmaz.
Boş ver. Kim ne düşünürse düşünsün, umurumda bile değil. Adın neydi senin?
Çiğdem.
Onu biliyorum. Gerçek adın ne?
Buradakilerin hiçbiri gerçek adını kullanmazlar.
Ya sen?
Boş ver canım. Ayşe de, Fatma de. Ne dersen de.
Evet Ayşeciğim ya da Fatmacığım. Burada olmamızın şerefine.
Şu son 10 gün içinde zaman bulursan beni hatırla.
Seni her zaman hatırlayacağım.
Kim bilir, belki de turne sonu yine bir gece ansızın kapını çalabilirim.
Turne ne kadar sonra bitiyor?
Daha 20 gün var.
10 gün içinde.
Neden zaman koşulunu getiriyorsun?
10 gün sonra beni sakın arama.
Bu 10 gün sözünden hiçbir şey çıkaramadım.
Sen gene çıkartmak için o güzel beynini yorma.
10 günü unutmayacağım.
Şşt, uyan! Mahmut! Mahmut! Saatin kaç olduğunu biliyor musun?
Saat soracak başka birini bulamadın mı?
Ah! Kalk adam! Kalk! Beni mahvetmek mi istiyorsun?
Bunu bana mı söylüyorsun? Sana kim kazandırıyor?
Ah! Peki, peki tamam. Gene tartışmaya girmeyelim. Geç kaldık. Ekip bizi bekliyor. Hadi, hadi.
Tamam, sen git, geliyorum, tamam.
Tamam.